Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Selamun aleyküm kıymetli kardeşlerim. Müzakereye hoş geldiniz. KAFİRUN suresi 2. ayetinde bulunan La abudu kelimesinde uygulama yapacağız. Bu uygulamamız önce kelimenin emsileden karşılığı, binadan hangi baptan, ondan sonra fiilin kısmı, ondan sonra avamile geçiyoruz. Avamilden amil, mamul, irab yönüne ele alıyoruz. Ve mamulden hangi kısımdadır, iraptan nasıl irap aldığını söylüyoruz. Fiilin çekimiyle de müzakereyi bitiriyoruz. Şimdi la abudu kelimesi fiili muzari, nefi istikbal, bina malum, nefs mütekellim vahdedir. Binadan abede, ya'budu, abden mastarından birinci baptır, sahihtir. Avamile gelince önce şu bilgi vereyim. Nefi istikbalde bulunan la harftir, amil değildir. Fiilin gelecekte yapılmayacağını gösterir. Yani fiilin nafsında etkisi yok, manasında etkisi var. Bunu söyleyelim ve irapta mahalli yoktur. Ama nefi istikbal olduğu için beraber hareket ediyorlar. La abudu kelimesini yapıyoruz. Amildir. Önce bütün fiiller, genel kuralı söylüyorum. Bütün fiiller mutlaka ref ameli yapar. Ref ameli var fiil olduğu için içinde nedir? İkinci konuya geçiyoruz. Bütün fiili muzariler de mutlaka mamuldür. Temel kural şu: nasb edici varsa, başında nasb edici varsa mamul mensup, cezmedici varsa mamul meczum, bunlardan birisi yoksa mamulü merfudandır. Burada da mamulü merfudandır. Amili manevi tarafından ref edilmiştir. Mamul olarak mamulü merfu, yani damme ve dammenin yerine geçen bir irapla hareke alması lazım. Burada damme ile irap alıyor. İrabın hangi kısmındandır dediğimizde, şimdi lafzi, mahalli, takdiri diye bir kısım vardı. Burada lafzidir. Lafzi irap nasıldı? Onu söyleyeceğiz. Hareke, harf hazıftı. Harekeyle irap alacak. Şimdi harekenin hangi kısmına gelecek? Fiili muzaride hangi irap kullanıyordu? Ref, nasb, cezim. Sadece burada şunu söyleyeyim. Ref haletindedir ama nefi istikbal olduğu için bunda nasb edici veyahut da cezmedici kullanılmaz. Bunların sadece ref halleri vardır. Fiilin hakkı çekilmektir. Önce fiilimizi çekelim. Sol alttan başladığımızı göstereyim. La ya'budu, la ya'budani, la ya'budune, la ta'budu, la ta'budani, la ya'budne, la ta'budu, la ta'budani, la ta'budune, la ta'budine, la ta'budani, la ta'budne, la a'budu, la na'budu, la na'budu. Kıymetli kardeşlerim, fiilimizi çektik. Fiilde ilk tespit edeceğimiz şey sayısıdır. Fiillerde tekil, ikili, çoğul var. Kelimemiz maviler tekili, sarılar ikili, yeşiller çoğulu gösteriyor. Sağ alt köşede olduğu için en sağda tekil olduğunu anlıyoruz. Fiilimiz tekildir.
İkinci tespit etmemiz gereken şey şu: fiilin müzekkerlik, hani müzekkerlik müenneslik yani erkeklik ve kadınlık yönüdür veyahut da ortak kullanımı diye bakıyoruz. Maviler erkekleri, sarılar kadınları, yeşiller ortak kullanımları gösteriyor. Ortak kullanımdır. Yani erkek bayan ortak olduğu yerdedir. Burada ortak kullanımdadır. Üçüncü olarak fiilin durumunu bilmemiz lazım. Fiilin durumu dediğimiz nedir? Üçüncü şahıs, ikinci şahıs, birinci şahıs. Yani yanımızda karşımızda olmayan kişi, yanımızda veyahut da karşımızda olan kişi veyahut da konuşan kişi diye sınıflanıyor. Maviler üçüncü şahıs, yanımızda veyahut da karşımızda olmayanları gösteriyor. Sarılar ikinci şahıs, yanımızda veyahut da karşımızda olanı gösterir. Yeşiller ise konuşan kişiyi gösteriyor. Bu da iki kısımda, unutma. Birisi tekil, birisi çoğul. Tekil dediğimiz la a'budu orada görünüyor. La na'budu iki kişi de olabilir. La na'budu 3 ve 3'ten fazla olabilir. İki erkek, iki bayan da olabilir. Üç erkek, üç bayan da olabilir. Bir erkek, bir bayan da olabilir. Yani zaten biz diyen kişi bunun sayısını, cinsiyetinden haberi var. Kesinlikle karışmaz. Asıl en önemli konuyu sona bıraktık. Burada dikkat edilmesi gereken şey şu: fiilin ref ameli dedik. Özne nerede? Fiil muzari'nin şablon olarak öznesine göre şu şekilde sınıflandırıyoruz. Birinci temel kural söylüyorum. Bütün fiillerde geçerlidir. Fiillerde gayb veya gaybe geliyorsa, burada özne dışarıda değilse, aşikara bir zahiri fail gelmiyorsa, müfret müzekker gayipte hüvedir, müfret müennes gaybede hiyedir. Maviyle gösterildi. İkinci kısım sarıyla gösteriliyor. Bu muzarilerde geçerli. Nedir? Mütekellimlerin ve müfret müzekker muhatabın geldiği yerlerde özne içinde olmak zorundadır. La ta'budu de ente, la a'budu de ene, la na'budu de nahnu olmak zorunda. Özne gizlidir. Gizli. Yeşil olan yerler kendisine cemi müennes nunu dışında damir bitişen yerlerde tesniye elifleri 1, cem müzekker vavları 2, müfret müennes muhataba yağları buralarda öznedir. Fiilin malumunda faildir, meçhulünde naibi faildir. Buralardaki nun ise ref alametidir, iraptır, irap alametidir, varlığı ref alametidir. Düşmesi nasbediciden dolayı düştüyse mamul mensup, cezmediciden dolayı düşmüşse cezim alametidir. Cem müenneslere gelince bu kelimeler mebnidir, hiçbir şekilde değişmez. Buradaki özne yani irap alameti burada aramıyoruz. Buradaki irap alameti aramıyoruz. Buradaki nunlar sadece fiilin amelini gösteriyor. Tesniye elifleri gibi, cem müzekker vavları gibi, müfret müennes muhataba yası gibi diyoruz. Kıymetli kardeşlerim, Son noktayı söyleyerek müzakeremizi bitirmek istiyorum. Ortak kullanımlar var. Ta'budani kelimeleri, ta'budu kelimeleri, na'budu kelimeleri. Bunlar şimdi önce tekillere bakalım. O bayanla sen erkek kullanımda farklıdır. Yani konu birisi üçüncü şahıstan bahsediyor, birisi karşınızdaki kişiden bahsediyor. La ta'budani kelimeleri tesniler. Kurallar yine belli. Karşımızdaki erkekle karşımızdaki bayan karışmaz. Karşımızdaki o erkek, onlar iki bayanlarla sizler iki erkekler, sizler bir bayanlar neyden bahsettiğini bilmek zorundasın. Yani kelime olarak karışıklığa sebebiyet veriyormuş gibi gelse de kullandıkça da bunların birbirine karışmadığını göreceğiz. Zaten biz diyen kişi iki kişi mi, üç kişi mi, kaç erkek, kaçı bayan bilir. Bunun için karışıklığa sebebiyet vermez. Kıymetli kardeşlerim, bir müzakerenin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım bize ayırdığınız zamana değmiştir. Bu ilimlere merakınız varsa ve bu yolda size kolaylık sağlayacak birisine ihtiyaç duyuyorsanız bizi tercih ederseniz memnun kalırız. Son olarak da sizin gibi bu ilimlere meraklı olan kardeşlerimize videomuzu tavsiye ederek kanalın gelişmesine katkı verebilirsiniz. İyi ki varsınız diyorum. Bir sonraki müzakeremizde buluşuncaya kadar iyi ki varsınız, iyi ki bu yoldasınız. İkinci şeyimiz olsun. Bir sonraki müzakeremizde buluşuncaya kadar her nerede yaşıyor ve yaşatılıyorsan Allah'a emanet ol. Selamun Aleyküm.